Çok içiyorsun Fuat.
Çok içiyorsam içmem gerekiyor demektir.
Ben de bir içki fıçısıyla evlenecek kızlardan değilim Fuat, bunu unutma.
Kendinize gelin çocuklar, ayıp ediyorsunuz ha!
Nasıl gelirim anne? Evinde adi bir şıllık, her gün içki!
Adi şıllık dediğin kız hepinizden daha asil. Sen de bunu unutma.
Baloya eğlenmeye mi geldiniz yoksa kavga etmeye mi?
Sakin ol kızım.
Sokak kadınlarını müdafaa eden bir erkeğin karşısında bundan daha sakin olamam.
Sen başkaları hakkında kıyafetlere göre hüküm vermekten vazgeçene kadar yalnız eğlenirim.
Fena olmaz.
Fakat siz de çok sert davrandınız Cavidan Hanım.
Fuat'ı severim ama evindeki o kıza ve onu korumasına tahammülüm yok.
Sayın misafirlerimiz, kıyafet balomuza hoş geldiniz. Maskeli Berduşlar dörtlüsü eşliğinde Ayten Kumru.
Şansım yok mu yar sevmekten, neler çektim ben elinden. Sabır taşı çatlar dertten, payım yok mu hiç gülmekten? Ben kül oldum yana yana, hep güzeller senden yana. Bahtım kara, geceler kara, yaş kalmadı ağlamaya. Allah kurtarsın zulmünden, alsın beni felek senden. Zorun nedir söyle hemen, kovulmadan git kalbimden. Şansım yok mu yar sevmekten, neler çektim ben elinden. Sabır Çatlar dertten, payım yok mu hiç gülmekten? Ben kül oldum yana yana, hep güzeller senden yana. Bahtım kara gecem kara, yaş kalmadı ağlamaya. Allah kurtarsın zulmünden, alsın beni felek senden. Zorun nedir söyle hemen, kovdum seni git kalbimden.
Artık ayrılabiliriz. Sen şişkin bir cüzdan araklamaya bak, ben de şu meşhur iğneyi uçurmaya bakayım. Hadi yallah.
Yanınıza oturabilir miyim?
Buyurun.
Çekindiğiniz biri falan mı var yoksa?
Yok, pek o kadar değil.
Balo çok güzel değil mi?
Oldukça ama bende eğlence arzusu olmadıktan sonra.
Haklısınız. Eğer aradığım kimseye burada rastlasaydım, balonun güzelliğini asıl o zaman duyacaktım.
Ha, yoksa beklediğiniz biri mi var?
Evet.
Sevgiliniz mi?
Pek sayılmaz.
Onu bulamadınız mı?
Bir ara bulur gibi oldum, sonra kaybettim. Ya siz?
Ben nişanlımla beraberim.
Ya!
Fakat gene de başka birini düşünüyorum.
Sahi mi?
Evet ama bu sözlerimi sakın kimseye tekrarlamayın.
Ben sır saklamasını bilirim.
Hmm, ya.
Öteki düşündüğünüz burada mı bari?
Burada olmasını temenni etmem. Hatta buralardadır diye korkuyorum.
Neden korkuyorsunuz?
Çünkü... Yok, sebebini söyleyemem.
Yazık! Ben de sırlarınızı bana anlatırsınız sanmıştım.
Siz de sırlarınızı bana söyleyecek misiniz?
Belki.
O halde başlayın.
Sorun öyleyse.
Ee, kimi arıyorsunuz?
Bir beyi.
Genç mi, yaşlı mı?
Genç.
Yakışıklı mı?
Evet.
Ee, sevimli mi?
Hem evet, hem hayır.
Ha. Onu seviyor musunuz?
Hem hayır, hem evet.
O halde niçin onu görmek istiyorsunuz?
Çok meraklısınız, fakat söyleyeyim. Bana bir vaatte bulunmuştu.
Aa, ne gibi? Evlenme vaadi mi?
Hayır. Beni doğru yola sevk edecekti.
Aa, yeter! Niçin benimle alay ediyorsun oraya?
Alay etmiyorum Fuat Bey. Demek beni görmeyi arzuluyordunuz, öyle mi?
Hı, öyle.
Sebep?
Çünkü sana söyleyecek bazı şeylerim var. Hadi gel dansta anlatırım sana.
Fuat eline geçen nimetin kadrini bilmiyor doğrusu.
Bütün İzmir erkekleri peşimde. Beni bir kaybederse tırnağımın ucunu bile bulamaz.
Aynı şeyleri ben de söyledim ama anlatamadım. Size sizi anlayan, değerinizi takdir edebilecek bir erkek lazım.
Mesela kim?
Ben.
Bu bir ilan aşk olmasın sakın.
Ah, Fuat'a tanıdığınız şansı bana da tanısaydınız, kıymetinizi sokak kızlarının peşinde koşarak ziyan etmezdim.
Kadın ruhundan ne kadar iyi anlıyorsunuz Faruk Bey.
Demek isminiz Leman, hayret, büyük tesadüf, ilk sevgilimin adı.
Demek sevgilileriniz çok.
Belki çok ama muhakkak olan bir şey varsa en güzeli, en sonuncusu siz. <laughs>
Kavalyenin başını fazla döndürdün galiba anne. Dengesini muhafaza edemiyor.
Yine çatmaya başlama Cavidan. Gecemi burnumdan getireceksin. Beni büfeye götürür müsün lütfen?
Ne demek efendim, buyursunlar.
Çok susadım.
Kırkından sonra saz çalmak değil, işte buna derler Faruk Bey.
Evinize ne zaman döneceğiz?
Aa, o imkansız işte.
Aa, hani beni düşünüyor, görmeyi arzuluyordunuz?
Görmek istiyorum ama beri tarafta da nişanlım var. <laughs> Yoksa...
Fuat'ın dans ettiği Ayten kim? Tanıyor musun?
Ben de ona bakıyorum. Hiç de yabancı gelmiyor.
Oo, arkadaşınız Faruk Bey de buradaymış. Beni tanıdı mı dersiniz?
Cavidan da gözlerini benden ayırmıyor.
Peki ne olacak şimdi?
Hmm, vız gelir, iş olacağına varır.
Yoksa seviyor musunuz beni?
Yo, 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 hayır, öyle bir şey söylemedim. <laughs> Nereden çıkardın bunu?
Ayaklarıma o kadar ısrarla basıyorsunuz ki bunu bir ilan aşk olarak kabul ettim.
<laughs> Alayı bırak, alayı bırak da şunların gözünden uzaklaşalım. E, şu tarafa gidelim.
Ah! Yok yok! Orada benim tanıdığım biri var. Siz bir dakika bekleyin beni burada.
Ne haber, cüzdanı yakaladın mı?
Hayır, tanıdı beni.
Anlaşıldı, sen buraya gönül eğlendirmeye gelmişsin.
Sen ne yaptın?
Biz bu işin ağababasıyız kızım. Ufak bir iskandil iğne sahip değiştirir. Göster numaranı da kirişi kıralım buradan.
Ben o kadar eli çabuk değilim. Hem bu akşamlık senin çarptığın yetmez mi?
Sana akıl danışan oldu mu? Hadi iş başına.
Konuştuğun adam İzzet'ti değil mi?
Evet.
Hmm. Birilerinin canı yanacak galiba.
Yanmış bile. Yeni bir kurban tayin etti. Birinin cüzdanını çalmam lazımmış.
Ha? Kim bu zavallı kurban?
Sen?
Ben, <laughs> ya, zahmete lüzum yok, kendim de verebilirim.
Ah, istersem çalardım zaten. Benim için zor bir şey değildi ki. Ne olur, hadi gel dans edelim, ha?
Tamam değil mi?
Ha, anladım. Çok sevgili misafirlerimiz, bir dakikanızı rica edeceğim. Aramıza maalesef bir hırsız karışmış bulunuyor. Telaşa lüzum yok, telaşa lüzum yok. Kapılar tutulmuştur. Bir araştırma yapılacaktır. Lütfen herkes maskesini çıkarsın.
Cavidan'ın iğnesini çaldılar. Hırsızın nerede olduğunu bilmen lazım.
Dostlarınla iftihar edebilirsin Fuat.
Ne demek istiyorsunuz?
İğnemi yanındaki kızın çaldığına eminim.
Seni temin ederim ki o çalmadı. Arayın şu adamın üstünü.
Bunun üzerinde bir şey yok.
Ben de şu kadının üstünü arayın diyorum.
Evet, doğru söylüyor. Aranması lazım tabii. Muhakkak o kadın da aranması lazım tabii.
Maalesef üstünü aramaları lazım Huriye. Fakat daha evvel çalmadığına dair yemin edebilir misin?
Elbette. İğneyi ben çalmadım.
Üzerinde yok değil mi?
Hayır.
O halde arayabilirler mi?
İstedikleri kadar.
Huriye üstünün aranmasını kabul ediyor. Buyurun. Buyurun arayın.
Hadi çabuk soyun bakayım.
Emirlerinize hazırım.
Terbiyeme yakışmaz ama söylemeden edemeyeceğim. İtle yatan pireyle kalkarmış.
Haklısın, yalnız bir söz daha vardır. Körle yatan şaşı kalkar derler.
Ben kör müyüm?
Hayır, asıl kör olan benim Cavidan. Senin gibi biriyle nişanlanacak kadar kör.
Fuat!
Hiçbir şey bulamadık. Hanımefendi için haksızlık etmişiz.
Ben emindim zaten. Eğer hanımefendi yapılan haksızlığı affetmek büyüklüğünü gösterirlerse... kendilerine kolumu uzatmakla şeref duyacağım.
Madem bu akşam kıymetli mücevherlerimi kaybetmem mukaddermiş, bu yüzüğü de kaybedebilirim. Buyurun yüzüğünüzü. Hayrını görün. Çok kurnazmışsınız. Nişanlımı çaldığınız için memnun olabilirsiniz.
Nişanlılar çalınmaz küçük hanım. Kaybedilir.
Gidelim buradan Huriye.
Nereye?
Eve. Eh, müsaadelerinizle.